Arkadaşlar günaydın. BÜYÜME OYUNLARI bölüm 2. Niye bugün bu kadar geç uyandım bilmiyorum. Saat şu an 11 falan. Normalde saat 6'da falan kalkıyorum. Herhalde dün beni dövmüşler. Öyle uyumuşum yani. Saat 11'de uyandık. Ve kahvaltıyla başlayalım. Güzel bir bölüm 2 bizi bekliyor. Başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, kahvaltı. Önce kabımızın bir darasını alalım. Aldık. Sonra cornflakes evde biraz kalmış. Bayağıdır evdeymiş. Onu görmemişim dolapta. O yüzden kahvaltıya şimdi bununla başlayacağım. 96 gram geldi arkadaşlar. Şimdi çok tehlikeli bir şey yapacağız. Aklımda yoktu ama içine biraz da gainer atayım. Bir 30 gram kadar da gainer atayım dedim. Daha yeni aklıma geldi. Ufak da bir gainer serpiştirelim üzerine. 30 gram kadar da gainer attık üzerine. Şimdi çok tehlikeli bir şey yapacağım. BİM'e gelmiş yine. Bu arada var ya, harbi kilo alamayanlar, şunun tadı inanılmaz lezzetli ama çok tehlikeli bir şey. Bulk sezonunda hiç kilo alamıyorum diyenler kesin denesin. Hani en azından gidip de Nutella falan yemektense iş görür. Bakalım bunun içine ne kadar gram süt girecek. Sütün yarısını döktük anasını satayım zaten içine. 400 milim de süt koydum arkadaşlar içine. Kaşık arkadaşlar 30 grammış. 30 gram kaşık vardı arkadaşlar. Şu an 40 gram kadar, 38 gram kadar fındık ezmesi koymuş oldum. Şimdi iki tane de fındık ezmeli krema. Fındık ezmeli kremalı burçak arkadaşlar. Ben de buna fındık ezmeli krema diyorum ama 53 gram da bu geliyor. Sıra gelelim pirinç patlağına. 17 gram pirinç patlağı yeter bizim için iki tane. Arkadaşlar arasına da 14 gram kadar fındık kreması koymuş oldum. Kahvaltımız bu. Şimdi besin değerlerine bakalım. Arkadaşlar kalori bazlı olarak konuşacaksak şu an 1267 kaloriyle başladık kahvaltıya. Bugün biraz daha fazla olmuş. Severiz. Bulk sezonu iyi oluyor. Yani benim büyüyebilmek için en az bir 4000, 4000'in altına düşmemem lazım. Kendi vücut tipim için söylüyorum. Diğer videoda söylediğim gibi birisi 4000, 5000 besleniyor diye siz o kadar beslenmenize gerek yok. Şu an 1267 kaloriyle güne başladık. Şimdi ben bunları bir yiyeyim. Bölüm 2'ye kahvaltıyla bu şekilde başladık.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az, pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır ben son kalan.
Arkadaşlar duşa gireceğim şimdi. Şu kapıyı bir örteyim de. Duş alacağım. Siz de diyeceksiniz ki ulan her gün duş mu alıyorum? Her gün duş alıyorum arkadaşlar. Ben antrenman sonrası duş almıyorum. Antrenman sonrası çok yorgun oluyorum. O yüzden her gün sabah duş alıyorum. Sabah duş almadım, biraz geç uyandık diye. Hemen yemek yiyeyim diye. Yemek yedim, şimdi duş alayım. Bir de dişlerimizi fırçalayalım. Sonra sizinle hiç dışarı çıkmadık herhalde. Sizi hiç dışarı çıkarmadım. Şimdi şey yapalım. Gidelim bir D vitamini alalım eczaneden. Arada bir dışarıda çıkalım. Hep evde video çekiyoruz çünkü. Duştan sonra bir de duşta da video çekmeyeyim artık. Her gün çekiyoruz. Duştan sonra görüşürüz.
Giremedin neden gönül yoluna, böylesi sevdayı feda.
Öyle yalandan saçları yapıyor gibi yaptık. Şimdi önemli bir bilgi vereceğim. Özellikle spor salonuna giden insanlar, lütfen rica ediyorum, biraz deodorant kullanalım. Çok zor değil. 15 lira 20 lira bir şey. Bir öğün tavuk yeme, atrofiye girmez vücut. En azından bir deodorant alın. Gerçekten deodorant harbi diyorum önemli. Spor salonlarında özellikle. Sığır gibi gelip sığır gibi giden arkadaşlar var. Toplu alan, hep beraber kullanıyoruz. Terlemeye müsait olmayan yapım olsa dahi bu kullanılması gereken bir şey. Yani adam ben çok terlemiyorum diyor. Hiç deodorant sıkmıyor. Terleyip terlememen önemli değil. Şimdi ufak bir deodorant sıkalım. Şöyle benim kullandıklarım arkadaşlar, yalandan ucuz olanlar. Şunu kaça aldım? 20 liraya mı ne aldım işte? 20 lira, 35 lira mı ne öyle bir şey. 20 lira, 18 lira, 20 lira aynı. Şöyle bir rolon. Şu çalıntı, şu da Şu benim kokum ya arkadaşlar. Bu harbi yani ömrümün sonuna kadar şu kokuyu tercih edebilirim. Bak altında da az kaldı zaten. Çok da hoşuma gidiyor. Tam beni yansıtıyor yani. Benim karakterimi yansıtıyor. Öyle düşünüyorum. O yüzden bu kokuyu çok sevdim. Bundan devam edeceğim koku olarak. Şu çalıntı. Şöyle bir şey. Bir D vitamini almaya gidiyorum. D vitaminini eczaneden alıyorum. Biliyorsunuz bir eczaneye gideceğim. Eczanede video çekeyim dedim fiyatlarını falan. Bugün cumartesi, yani nöbetçi eczane bulmak zorunda kaldım. Onun içerisi tıklım tıklım dolu. O yüzden video çekebilecek şeyim olmadı ama aldım, göstereyim ne aldığımı. Arkadaşlar emanetleri görüyorsunuz. 3 tane aldım Devit 3'ten. 50.000 ünit olanlardan. Tanesi 16 TL'ymiş. 50.000 ünitten alırsanız arkadaşlar tam 50 gün gidiyor sizin için. Ben günlük 2000 ünit alıyorum. Benim için 25 gün gidiyor. Yani 3 tanesi 75 gün gidiyor arkadaşlar benim için. O yüzden 3 tane aldım bunlardan. Böyle 2 ay, 2 ay 15 gün tarzı gitsin diye. Bazen bir tık daha fazla aldığım oluyor David 3'ü. Arada bir saymayı unutuyorum çok hızlı aktığı zaman. İlk aldığım zaman çok hızlı akıyor. Herhalde bir 25 damla kadar aldım. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi hemen bir yemek söyleyelim. Bugün meal gününü şimdi kullanacağım. Antrenman öncesi kullanmayacağım. Antrenman öncesi standart sporcu yemeği yiyeceğiz. Şimdi bir cheat. Günlük bir kere cheat yapıyorum biliyorsunuz. Gerçi sabahki de cheat'e benziyordu ama benim için uyardı yani. Benim için çok cheat gibi değildi. Şimdi sipariş verelim. Siparişimiz gelsin. Dur dur ne sipariş? Şimdi siparişi vereceğim de sipariş verdikten sonra size bugünün altın bilgisini veriyorum. Her gün bir tane altın bilgi vereceğiz dedim. Geçenki videoyu izledim. Odaklama problemi olmuş bazı dakikalarında. O biraz beni üzdü montaj yaparken. Bu videoya o yüzden dikkat ediyorum. Şu siparişi vereyim, sonra size bugünün altın bilgisini veriyorum. Arkadaşlar şimdi çok ayar olduğum bir konu var. Bunu konuşmak istiyorum. Harbi çok ayar oluyorum buna. Biraz yaklaşayım da. Bazı fitness üzerine, vücut geliştirme üzerine video çeken insanlar arkadaşlar şöyle bir şeyler yapıyor. Mesela D vitamini değil mi? Örnek veriyorum. Bu videoda odak problemi yaşamak istemiyorum. O yüzden iyi odaklasın. Bazı vücut geliştiriciler diyor ki abi diyor D vitamini içince ne işe yarar diyor. O da diyor ki arkadaşlar diyor dişlerimizin sağlığı, saçlarımızın sağlığı, bilmem neyin sağlığı. Oğlum bana ne lan? Bana ne yani diş sağlığından, saç sağlığından? Ben dahiliye doktoru muyum? Diş doktoru muyum? Yani beni ilgilendiren alan bu değil. Ben fitness üzerine video çekiyorsam beni ilgilendiren alan şu. Şu zımbırtıyı içince, bunu içince vücut geliştirmeye ne katkısı olacak? Bana anlatman gereken şey bu. Senin ilgi alanın olan şey bu. Adama D vitamini kullan diyorsan bunu içince ne işe yarayacağını söylemen lazım. Ha bilmiyorsundur, problem yok. Ama Google'a yazıp da D vitamini bizim dişlerimizin sağlığı için, saçın sağlığı için, bilmem neyin sağlığı için, bana ne oğlum diş saç sağlığından? Şunun olayı ne? Konu bu kadar basit ya. Vücut geliştirme için ben bunu içtiğim zaman vücut geliştirmeye ne katkısı olacak? Şimdi her zaman diyorum ya, altın bilgiler vermek istiyorum. Hiç kimsenin söylemediği şeyleri, hiç kimsenin anlatmadığı şeyleri anlatmak istiyorum dedim ya her zaman. Çünkü birinin anlattığı bir şeyi aynı şekilde gelip kendim anlatmam çok boş geliyor bana. Yapmış mıyımdır, zamanında yapmışımdır bilmiyorum. Ama hiç kimsenin anlatmadığı şeyleri anlatacağım arkadaşlar şimdi. D vitamini hakkında kısa, öz, altın bilgileri veriyorum. İlk bilgi basit bilgi, sonra da ileri seviye bilgi vereceğim. İleri seviye derken yani hiç kimsenin bilmediği bilgilerden bir tanesini vereceğim. Öncelikle 3 tane supplement hakkım olsa kesinlikle ilk sıraya D vitaminini koyarım dedim. İkinci sıraya omega 3'ü koyarım dedim.
Üçüncü sıra benim için tartışılır. Sağlam bir ZMA markası varsa sağlam bir ZMA olabilir, kreatin olabilir. Üçüncü sıra tartışılır ama ilk ikiye kesinlikle benim için D vitamini ve omega 3 girer. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ya kreatin ve kafein hariç bütün supplementler boştur arkadaşlar, para vermeyin. Şimdi bu arkadaşlara da bir iki tane cevap vereceğim. Öncelikle D vitamini ile başlayalım. Çünkü bu arkadaşlar çok boş yapmaya başladı. Kreatin ve kafein hariç gerisi hepsi saçmadır. Boşa para vermeyin arkadaşlar. Bunlara bir cevap vermek lazım, yoksa bunların sayısı artacak. D vitamini hakkında öncelikle arkadaşlar basit bilgiyle başlıyorum. Basit bilgimiz neydi? Dünyada arkadaşlar 1 milyar insanda D vitamini eksikliği var. Yani 1 milyon değil, 1 milyar. Yani 7 kişiden 1 kişide D vitamini eksikliği var. Başlangıç seviyesi bilgi. D vitamini vücudumuzda 1000'den fazla fonksiyonda görev alıyor arkadaşlar. Hatta başlangıç seviyesine şunu da ekleyelim. Vücudunuzda D vitamini eksikliği varsa arkadaşlar vücudunuzdaki testosteron seviyeleri düşüyor. Östrojen seviyeleriniz yükseliyor. Eğer D vitamini vücudunuzda eksikse, ki 1 milyar insanda eksik biliyorsunuz. Kas gelişimi için testosterona ihtiyacımız var. Testosteronun kas gelişimi etkisi %500. Yani testosterona ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden eksik D vitamininiz varsa bu iş sizin için fazlasıyla zorlaşacak. Şimdi ileri seviye bilgiye geçelim. Öncelikle arkadaşlar vücudumuzda testosteron sentezleyen bezler var. Öğrendiğim bilgiyi daha basite indirerek size anlatmaya çalışıyorum. Anlayabileceğiniz tarzda. Albert Einstein'in dediği gibi bir şeyi yeterince basit anlatamıyorsan sen de bilmiyorsun demektir. O yüzden yeterince basite indirip size anlatmaya çalışıyorum. Vücudumuzda testosteron sentezleyen bezler var arkadaşlar. D vitaminini bu kadar gerekli yapan şey vücudumuzda testosteron sentezleyen bezlerdeki hücrelerin D vitamini reseptörlerine sahip olması. Bu kadar basit. Cümleyi tekrar ediyorum. Vücudumuzda testosteron sentezleyen bezlerdeki hücrelerin D vitamini reseptörlerine sahip olması. Bu sayede ikisi daha güçlü hücreler oluşturmak için beraber çalışıyorlar. D vitamini vücudumuzda serbest testosteron seviyelerini arttırdığına dair kanıtlar var. D vitamini bizim için gerekli yapan şey bu arkadaşlar. Bu bezlerdeki hücrelerin D vitamini reseptörleri var. O yüzden diyorum ki D vitamini alın. Günlük tüketimi konuşmuştuk. Kahvaltı sonrası 1000 ünit. Yani bunun için konuşacaksak bunun 10 damlası 800 ünit yapıyor. Yani ortalama 12 damla, 15 damla da alabilirsiniz. Bir problem yok. Google'dan okuduğunu biz de Google'dan okuyoruz. Farklı bir yerden okuyor mu? Tövbe estağfurullah, vahiy inmiyor yani. Biz de Google'dan öğreniyoruz ama vücut geliştirme için ne işe yarar? Bunu öğrenmen lazım. Diş doktoru değiliz, dahiliye doktoru değiliz. Benim işim bu değil. Benim işim bunu içince vücut geliştirmeye ne katkısı olacak? Bunun olayı ne? Bu arada kendim hakkında size şimdi bir bilgi vereceğim. Bunu çok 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 azınız biliyordur. Hani %1'in de altında insan biliyordur. Benim hakkımda olan bir şeyi söyleyeceğim şimdi. Çoğunuz beni bir fitness, bir vücut geliştirme kanalı üzerine YouTube'da tanıdınız ama arkadaşlar ben bu YouTube kanalını açarken fitness, vücut geliştirme üzerine açmadım. Yani yanlışlıkla aslında vücut geliştirme fitness kanalı oldum. Bu sporu seviyor muyum? Çok seviyorum. Fazlasıyla seviyorum. O tartışılmaz bir konu. Ama aslında bir fitness kanalı olayım diye bir video, bir YouTube kanalı açmadım arkadaşlar. Yanlışlıkla oldum diyorum ya. Bu nasıl oldu? Şöyle konuşalım.
Arkadaşlar 2015 yılında ben 99 doğumluyum biliyorsunuz. 2015 yılında arkadaşlar Wolf Team şeyi vardı biliyorsunuz. Deli gibi ülkede Wolf Team oynuyordu Counter'dan daha fazla. Ben de YouTube'dan Wolf Team videoları izliyordum. Kim çekiyordu? Blood Rapper falan çekiyordu biliyorsunuz. Blood Rapper BXC ile kavga etti. Kavga ettiği videonun içerisinde şunu söyledi. Tam 2015'te çok iyi hatırlıyorum. Bu cümleyi de çok iyi hatırlıyorum. Dedi ki arkadaşlar dedi, ben başkaları gibi YouTube'dan para kazanmak için bu videoları çekmiyorum vesaire böyle bir şey dedi. 2015'te YouTube'dan para kazanıldığını öğrendim. Normalde herkesin YouTube'dan para kazanıldığını öğrenme tarihi 2017-2018 falan. Hatta o zamanlar herkes YouTube'dan para kazanıldığını öğrendikten sonra YouTube belli bir eşik getirdi. Yani 4000 saat izlenme 1000 takipçiyi geçmezsen para ödemeyeceğim sana diye. Ben 2015'te bu lafı duyduktan sonra YouTube'a video çektim. Tam 70 tane oyun videosu çektim Wolf Team üzerine. 70 tane videonun toplamı arkadaşlar 2000 falan izlendi. Yani her video 30-40 falan izlendi. Videolar izlenmedi. Yani o zaman da çok takipçi kazanamadım. 2015'te başlayan YouTube kariyerim 2015'te sonlandı. Yani 4 lira gibi bir para mı ne aldım o 70 tane çektiğim videodan. O zamanlar YouTube'da şey yoktu. Her çektiğim videodan para kazanabiliyordum. Sonra arkadaşlar 2015'te başlayan kariyerimde böyle şey oyun montajları falan yapıyordum. Biraz kendimi montaj üzerine geliştirmiştim. Yani en azından eskisine göre daha iyiydim. Diyorum ya, ne kadar kötü yaptığınızın bir önemi yok. Mükemmelliyetçilikten çıkmanız lazım. Kötü de olsa iyi de olsa bir şeyler çektim, bir şeyler yaptım. Hiç izlendim mi? İzlenmedim. Az izlendim. 2000 falan izlendim toplam 70 tane videodan. İşte öyle başlayan kariyerim orada sonlandı. Sonra 2017'de arkadaşlar tekrar bir YouTube kanalı açtım. Ama kendimi bu alanda sürekli geliştiriyordum. Montajlar yapıyordum, bir şeyler yapıyordum. Arkadaşlarımın YouTube videolarını falan montajlıyordum. Ama sürekli kendimi montaj üzerine geliştiriyordum dediğim gibi. 2017'de arkadaşlar böyle A101 vs 1000 videoları falan var ya, böyle saçma sapan videolar. O zamanlar onlar viraldi işte. Öyle videolar çektim eğlence üzerine. Ama bu sosyal medyaya başlamadan önce, sosyal medyanın ilk evresinde dahi böyle kendimden çok çekinirdim. Böyle kamerayı alıp acaba bir şeyler çeksem ne olur? İnsanlar der mi ulan bu kim ne çekiyor falan derler mi diye çok çekiniyordum. O yüzden bu çekingenlikten çıkın. Hatta ilk YouTube'a video çektiğiniz zaman şöyle şeyler diyecekler size. Çünkü bana da dediler. Diyorlar ki ha, sen bir sene eksiktin YouTube'da, bir de sen geldin. Böyle diyorlardı. Bak, bunlara kulak asmadığım için şu an 23.000 takipçiye kadar çıkabildim. Daha da hızlısını çıkacağız inşallah. Daha da iyi yerlere gelmeyi planlıyorum. Bunun için mücadele ediyorum. Bu sosyal medyaya başladığımdan beri hep vlogger olmak istemiştim. Böyle dünyayı gezeyim, dünyayı gezerken sürekli yeni yerler göreyim ama bu benim hep hayalimdir. Bunu da inşallah bir gün gerçekleştireceğim. Her yeri gezeyim, her yeri gezerken video çekeyim, video çekerken hem para kazanayım hem dünyayı gezeyim. Hep böyle şeyler istemişimdir. Bu hayalimi de inşallah gerçekleştireceğim. 2017'de arkadaşlar A101 vs BİM açtığım kanalım, o da tutmadığı için onu da kapattım. O aralar Konya'da yaşıyordum. Sonra Antalya'ya taşındım. Antalya'ya taşındıktan sonra vlogger tarzı videolar çekmeye başladım. Artık kendimi çekmeye başladım. Utansam da utanmasam da başladım şöyle saçma sapan videolar çektim. Hala onlar şu an beni izlediğiniz bu YouTube kanalında var arkadaşlar ama gizli. Bunları bir gün açar mıyım bilmiyorum. Çok saçma videolar. Bir gün açar mıyım bilmiyorum. Hala duruyor. Silmeye kıyamadım ilk videolarım olduğu için. Böyle bir kanal açtım arkadaşlar. Vlog videoları çekiyordum. Kaç izleniyor? 1000 mi izleniyordu? 500 mi ne izleniyordu? İzleniyordum ama. Çünkü 2015'ten bu yana sürekli YouTube'a video çektiğim için artık nasıl izleneceğimi biliyordum. İnsanların neye tıklayacağını, ne yazarsam neye bakacaklarını biliyordum. O yüzden artık 50-100 falan izlenmiyorduk. Böyle 500 1000 falan izleniyordum ama izleniyordum. Sonra arkadaşlar bir gün YouTube'da dolanırken Lord of Murat var biliyorsunuz. Lord of Murat arkadaşlar bir video çekti. 3 aylık inanılmaz vücut değişimi gibi bir şey çekti biliyorsunuz. O videoyu gördükten sonra o zamanlar böyle hep girişim üzerine bir şeyler yapmaya çalışıyordum. İşte yaşım da küçük. 18-19 yaşlarında falanım. Hep girişim üzerine bir şeyler yapmaya çalışıyorum falan. Böyle karakterinizin de yeni oluştuğu zamanlar. Lord of Murat'ın videosunu görünce videoda çok izlenmişti. Yine Albert Einstein'ın lafından bir örnek vereceğim. Herkes de aynı işi yaparak farklı sonuç beklemek aptallıktır. Albert Einstein. Yani diyor ki o zamanlar mesela A101 1000 videosu çekiyordu ya arkadaşlar. Ben de aynısını çekiyordum. YouTube'un arama kısmına A101 1000 videosu yaz. Sonunu göremezsin yani. Küçük YouTube kanallarına kadar gidiyor böyle. Sonu yok yani aşağı inesiye kadar. O yüzden birisi A101 videosu çekip 3 milyon izlenince arkadaşlar herkes oraya akın etmeye başlıyor. Çünkü herkes aynı şeyi düşünüyor. Sonra orada boğuluyorsunuz hep beraber. Çünkü 10.000 tane A101 1000 videosu var. Siz de o arada o denizde boğuluyorsunuz. O yüzden diyorum ki insanlardan farklı bir şeyler yapın ki YouTube'da, sosyal medyada ön plana çıkın. Farklı iş yapan insanlar bu aradan sıyrılıyorlar. Buna da içerik üretmek diyoruz. Burası bir içerik üretme platformu. Birbirinizi taklit etme platformu değil. Şimdi Lord of Murat'ı taklit ettim. Nasıl videom 700 bin izlendi onu konuşalım. Arkadaşlar Lord of Murat'ın videosuna girdim ama o zamanlar hiç kimsenin yapmadığı şeyleri yapmaya çalışıyordum. Lord of Murat'ın videosuna girdim. Muazzam vücut değişimi bir anda işte böyle 1 milyon izlendi falan. Ondan sonra YouTube'a yazdım vücut değişimi. Girdim. Bir tek Lord of Murat var. Varsa da bir iki kişi daha vardı işte. Onlar da vücut geliştirme camiasından. Böyle Lord of Murat'ın gibi normal insanlara hitap eden insanlar değil. Çünkü ben de vücut geliştirme üzerine video çekmiyorum. Normal insanlara hitap eden videolar çekiyorum. Ben de arkadaşlar girdim baktım hiç kimse çekmemiş. Hiç kimse çekmediği için izlenebilecek video. Çünkü insanlar 3 ay boyunca fizik değiştirip o mücadeleyi verip buraya her gün kendini fotoğraflayacaksın, her gün bir şeyler yapacaksın. Ama ben nasıl fotoğraflıyorum kendimi? Yemekleri çekiyorum, kendi vücudumu fotoğraflıyorum. Böyle kollarımı açıyorum, dönüyorum falan. Durmadan bir şeyler çekiyoruz işte. Çünkü bu videonun tutacağından eminim yani. O videoyu çektiğim zaman da emindim. Videoyu paylaştığım zaman da emindim. Bu video tutacak dedim. Çünkü hiç kimse yapmıyor ve bu tür videolar çok izleniyor. Bak şu an izlenmiyor. Niye? Çünkü herkes vücut değişim videosu diye YouTube'da paylaşıyor. O yüzden aradan sıyrılamıyorsunuz. Çünkü artık Enes Batur gibi, Rain Man gibi adamlar gelip bu videoları çektiği için ben onlardan daha önce çektim işte bu videoları. Kameraya yine vurduk bir tane. Ondan sonra arkadaşlar ben 3 aylık vücut değişimini yaptım. YouTube'da paylaştım. Paylaştıktan sonra arkadaşlar video bir hafta içerisinde 500 izlendi. Sonra saat gece 11 civarı arkadaşlarla, o zaman Antalya'da yaşıyorum. Antalya'ya taşınmıştık zaten. Ondan sonra arkadaşlarla gece saat 11, o günü de hiç unutmuyorum. Arabada yüzmeye gideceğiz gece 11'de. Arabaya bindim arkadaşlar. Elime telefonu bir aldım. O ara 1-2 saat falan YouTube'a girmemiştim. YouTube kanalıma girmemiştim. Çünkü zaten video izlenmiyordu yani. Durmadan girmenin bir mantığı yok. Bir girdim arkadaşlar videoma 1-2 saat içerisinde 11.000 kişi girmişti. Videom 11.500 oldu. Her yenilediğim zaman videoma yüzlerce insan gelip videoyu izlemeye başlıyor. Dedim ki video keşfete düştü. YouTube'da keşfet yok aslında, ana sayfa var. Ana sayfaya düştü dedim. İnsanların artık önerilen kısmına düştüm. Bu video izlenecek dedim. Sonra arkadaşlar video bir günde 20 bin, bir günde 40 bin video bir patlamaya başladı.
Video patladıktan sonra çok kısa süre içerisinde arkadaşlar 200 bini falan gördü o zamanlar. Bu video bu kadar izlenince dedim ki bu video ana sayfaya düştü. Ben bir diğer bir video çekersem dedim bu video izlenmeyecek. Ama durmadan yorumlarda şeyler geliyor. Nasıl yaptım, bizimle programını paylaş bilmem ne. Ben vücut geliştirici değilim. Vücut geliştirme videoları da çekmiyorum. Bu konuda çok yüksek bilgim de yok. Ama 3 ay boyunca bir fizik değiştirdiysem tecrübe ettiğim şeyleri insanlara anlatayım bari dedim. Hani ne yiyorum ne içiyorum bunları çekeyim dedim. Sonra arkadaşlar dedim ki ama bu video izlenmeyecek dedim. Bir anda da işte 2000 takipçim falan oldu işte YouTube'da video 200 bin izlendi. 2000, 3000, 3000 falan takipçim oldu. Çok iyi hatırlıyorum. İkinci videoda arkadaşlar nasıl besleniyorum tarzı video çektim. O videoda bir günde 10.000 izlendi. Şu anda 100.000 izlendi. Vücut değişimi videosu da 700 bin falan izlendi şu an. O video 100 bin izlendi ikinci attığım video. Ulan ne oluyor dedim ya, hani ben bir anda ünlü mü oldum, ne oldum dedim yani. Üçüncü video attım, dedim ki bu video da keşfete düştü. Üçüncü attığım video izlenmez dedim. Üçüncü videoyu attım. Üçüncü video bir günde 10.000 izlendi. Ne olduğunu şaşırdım yani. Ulan dedim ne oluyor dedim ya. Hani insanlar benden dedim ki ulan, ama kendimi de şey görüyorum. Hani insanlar beni orada çok egoist görüyor. Egoist görüyorlardı. Ulan incecik vücudum var, video çekiyorum falan diye. Ama insanlar böyle beğeniyordu. Çünkü fiziğim böyle çok kaslı değil. İnsanların istediği bir fizik var ya. Ha, o fizik tarzında olduğu için herkes beğenebiliyordu fiziğimi. Plaj vücudu tarzında düşünebilirsiniz. İşte böyle başlayan yanlışlıkla vücut geliştirme kanalı oldum ondan sonra. İşte sürekli kendimi burada geliştirmeye başladım. Hücre yapılarından, amino asitlerden, amino asit metabolizmasından sürekli öğrenmeye, okumaya, kendimi geliştirmeye başladım. Kitaplar satın almaya başladım. Sürekli işte burada kendimi geliştirmeye başladım ve hala geliştiriyorum. Ama şu an hala içinden ne geçiyor derseniz, hala içimden geçen şey, ha bu sporu hayatta bırakamam. Vücut geliştirme üzerine video çekmeyi bıraksam dahi vücut geliştirme sporunu hayatta bırakamam. Çünkü gerçekten o dumbbell'ları elinize aldıktan sonra bırakamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü vücudunuzdaki o görüntüye bağımlı oluyorsun. Yani olur olmadık yerde böyle ulan bir karnıma bir bakayım, ulan bir soyunayım, bir vücuduma bakayım falan oluyorsunuz yani. O yüzden bu spor gerçekten görüntüye bağımlı ediyor sizi. Vücudunuzda gördüğünüz o değişiklikler. Çünkü arkadaşlar bir kafede oturduğunuzu düşünün arkadaşlarınızla. Masaya oturduğunuz zaman en dikkat çeken kişi siz oluyorsunuz. O yüzden vücut geliştirme hayatınıza çok güzel bir özgüven, çok insanlara size saygı duyduğu gerçekten çok güzel bir şey katıyor. Çok güzel bir yer ediniyor vücut geliştirme hayatınızda. O yüzden iyi fizik sahibi olun. Hani bir Antalya'da böyle plajda soyunduğun zaman ister istemez insanların dikkatini çekiyorsun. Ya ne kadar iğrenç diye bakıyorlar olan ya da ne kadar güzel diye bakıyorlar. O yüzden bu spor gerçekten hayatıma çok güzel şeyler kattı. Yani hiç pişman değilim. O yüzden işte yanlışlıkla vücut geliştirme fitness üzerine video çekmem bu şekilde başladı. İnsanlar burada çok ilgi gösterdiği için hani bir spor salonuna gidiyorum gerçekten. Bunu diyenler oldu. Yani siz beğeniyorsunuz veya beğenmiyorsunuz. Bir şey diyemeyeceğim. Ama benim vücudum çok yağsız, böyle damarlı bir fizik olduğu için böyle spor salonunda böyle vücudumu çıkarttığım zaman böyle 40 yaşındaki adam gelip bana şey diyordu. Kardeşim sen hep spor salonunda fiziğini çıkart. Seni gördüğüm zaman gerçekten çok motive oluyorum diyordu. Bu adam böyle dediği zaman insan ister istemez motive oluyor yani. 40 yaşında bir adam 19 yaşında bir çocuğa gelip böyle bir şey derse gerçekten o çocuk ciddi motive oluyor. O yüzden vücut geliştirme sporu hayatımda böyle bir yer edindi. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Böyle içimden geldi, paylaşasım geldi. Sipariş geliyordur. Sipariş gelesiye kadar da Bunu anlatmak istedim. Öğün gelince görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bir noodle daha ekleyeceğim ya da noodle, her ne diyorsanız. Bugün iki kere cheat yapacağım. İki kere cheat yapmamın sebebi şu. Hayatımda hiç kokoreç yemedim. İlk defa bir kokoreç yemek istiyorum. Biraz ön yargılıyım. İnce bağırsaktan falan yapıldığı için. Şimdi arkadaşlar şunu yapalım. Bunu yaptıktan sonra sipariş gelecek. Sipariş gelmeden önce biraz acıktım. Acıkmam güzel bir şey bulk sezonu için. Şunu da yapalım, aradan çıksın. En azından bir tık daha kalori almış olalım. Arkadaşlar yine cheat öğününü köfteci Yusuf tercih ettim. En mantıklısı bu oluyor çünkü içerisinde 200 gram dana eti var. En azından protein almış olayım adam gibi. Bu sefer yanında biraz da tiramisu söyledim. Biraz kaloriyi arttıralım diye. Çünkü sabah biraz geç uyandık. Bunun yanında da Furkan Emirci izleyeceğim. Furkan Emirci harbi çok sevdiğim YouTuber'lardan bir tanesi. Abone olunmuş YouTuber'lardan bir tanesi. Bu arada bana da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda ufak bir buton var. Sizi çok yormayacak bir buton. Şimdi şu öğünü de yalan edelim. Ondan sonra görüşürüz. Daha şöyle içini bir tık göstereyim. Arkadaşlar geldik şimdi antrenman öncesi Churchill hazırlayacağım. Churchill'dan önce bugün kaç kalori yedik bunu hiç konuşmadık. Kalori olarak şu anda 3063 kaloriyi görmüşüz. 3063'teyiz. Şimdi elimde Kızılay magnezyumlu içiyorum arkadaşlar. Çünkü içerisinde 317 mg magnezyum var. İşimi görecek. Çünkü gün içerisinde magnezyum almıyorum ekstradan supplement olarak. O yüzden sodayla işi çözüyorum. İçerisine yarım limon, 1 gram da tuz atacağım. Hemen onu bir hazırlayalım. İçerisine şöyle bir yarım limonu sıkalım. Bu limonda da su yokmuş maşallah. Şimdi birazcık soda koyacağım. Ufak bir teknik aksaklık olur. Olur. Kavgada o kadar olur. Antrenman öncesi muazzam bir elektrolit. Çok fazla iş görecek. İdmandaki gerçekten pump'ın miktarını ciddi miktarda uzatıyor. Bazı insanlar bunları şey zannediyor böyle. Ya içsem ne olur, içmesem ne olur. Ben içmeniz taraftarıyım. Kesinlikle çok iş yapıyor çünkü. Şimdi bir de bunu içelim, sonra idmanda görüşürüz. Antrenman bizi bekler.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their
Abi niye antrenman videosu gelmiyor abi? Abi antrenman videosu çek. Arkadaşlar az daha salondan kovuluyorduk. Arkadaşlar gittiğim spor salonlarından önce bir Instagram hesabına ufak tefek böyle bir bakarım. İnsanlar soyunuyor mu, soyunarak fotoğraf video çekiyor mu diye. Gittiğim spor salonunda zibil tane adam soyunup fotoğraf çekmişti. Ben de böyle bir 20 saniyelik fotoğraf çektim ama biraz olay oldu. Form işte olmaz işte, dolu göğüs tane.
Nails done. I think the girls with their nails done.
Göğüs antrenmanı biter. Şimdi ana öğün yiyelim. Bir de kokoreç dedik, bir de kokoreçi yiyelim. Ulan yoruldum. Yemek yerken yoruldum ya, yemin ederim. Ben şimdi kokoreçi bir sipariş edeyim. İnşallah güzeldir de çöpe atmayız. Sonra da bir tavuk pilav yapacağız. Tavuk pilav kokoreç. Son öğünleri yükleyeceğim. Arkadaşlar geldi. Kokoreç geldi. Şöyle bir şey. Şimdi bakacağız neye benziyor. Bu arada sevmeyebilirim. Sevmezsem yeni düşmanlar eklendi. Kokoreç sevenler. İsmi İstanbul Kokoreç mi ne, öyle bir zımbırtı. Bir İzmir vardı, bir de İstanbul vardı. İstanbul olanı seçtim. Bu da güzel kokuyor diyemeyeceğim ama şöyle kokuyor. Şimdi kokoreç sevenler olan olsa da yesek falan diyordur da şimdi bir bakacağım. Eğer kötüyse yemin ederim kötü derim bak. <laughs> Ben çok fazla sakatat sevmem. Allah'ım sen affet. Çok da güzel kokmuyor aslında ya. Bakalım mayın nasılmış. Bismillahirrahmanirrahim. Herhalde biraz tuzu eksik. Bu ne oğlum, bu anlamadım ki hiçbir şey. İlk lokmadan hiçbir şey anlamadım. Biraz tuz attım. Şimdi ikinci lokmayı tekrar bir deneyelim ben. Neye benziyor? Vallahi anlamadım hiçbir şey. Güzel de diyemem, kötü de diyemem. Bu gece canım çekti de hadi kokoreççiye gideyim falan demem yani ben bunun için. Aldığım yer mi güzel yapmıyor? Anlamadım ama kötü değil ama güzel de değil yani. O kadar abartılacak kadar ağzımda bir şey mi var lan? Öyle abartılacak kadar da değil. Gidip hadi kokoreççiye kokoreç yiyelim demem yani şunun için. Belki bu güzel yapmıyordur, bilemeyeceğim ama bir şey anlamadım ben bunu. Puan derecesi verelim. Ne kadar beğendiğime dair. 10 üzerinden 6. Hani kötü değil, orta seviyede değil. Orta seviyenin bir tık üstü diyebiliriz. Belki burası çok güzel yapmıyor, bilemem ama bir daha da ömrümün sonuna kadar yer miyim bilmiyorum. Belki güzel yapan bir yer varsa tekrar deneyebilirim. Öyle ölünüp bitilecek bir şey değil şimdilik benim için. İdare eder. Bunu da şimdi bir yalan edeyim. Arkadaşlar kusura bakmayın ama gerçekten ben bunu sevmedim ya. Hepsini bitiremedim. Çeyreğini yedim desem doğru olur. Şimdi kokoreç severler sinirleniyor. Ulan biz gece gece canımız kokoreç çekti. Sen niye yemedin lan? Oğlum 30 lira verdik şu yarım ekmeğe. 30 liraya gidip 200 gram dana bonfile alsaydım. Şurada bir kızartsaydık. Of. Bilmiyorum, aldığım yerde kötü yapmış olabilir ama tadı falan güzel değil yani. Bir diğer kokoreç hakkım olursa 200 gram gidip dana bonfile alacağım. 30 lira para verdik. 30 liralık dana bonfile al yani. Bir öğünde en azından bir bonfile biftek yemiş olurduk. Arkadaşlar büyüme oyunları bölüm 2. Şu anda 4050 kaloriyi gördük. Yani bugün 4000 kalori almış olduk. Çünkü sabah biraz geç uyandığımız için. Normalde saat böyle 8-7 gibi falan uyanıyorum ama bu sefer saat 11'de falan uyandım. Son öğünü göstereyim. Son öğünde 200 gram tavuk göğsü, altında 110 gram pirinç. Şurada da karamelize soğan var. Şimdi yine şeyler gelecek. Brom, bunun yanına yeşillik lazım. Brom, bunlar gelecek. Yine yeşillik almayı unutmuşuz. Gerçekten bu yeşillik konusunda çok hata yapmaya başladım. Gerçekten yeşilliklere ihtiyacımız var. Bunları ekleyin arkadaşlar. Ben arada böyle yapıyorum. Arada böyle oluyor işte. Sizde olmasın yani. Bende oluyor. Yeşillikleri eklemeyi unutmayın. Günümüz bu şekilde bitti arkadaşlar. 4052 kaloriyle BÜYÜME OYUNLARI 2 serisini bitirmiş olduk. Bu arada videonun başında şimdi aklıma geldi. Ben buna kokoreç mi dedim, kokoreç mi dedim? Onu hiç fark etmedim. Vallahi artık videoyu izlerken göreceksiniz. Kokoreç dediysem de kusura bakmayın. Kokoreç herhalde bunun ismi. Çok ilgi alanıma girmediğinden ismini de çok bilmiyorum. Videoyu beğenerek abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çoğunlukla geçiyorsunuz. Öyle bir hatırlatma yapayım dedim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Луна не знает пути, но летит.